de var. Kendi kendilerine orada kendi yağlarında kavruluyorlar baba. Bir de herkes samimidir orada. Haydi bakalım. Ses çok düşük abi. Yo, sesiyle. Bakalım neler çıkmış.
Sürü yeni oyundan bir sürü yeni haber öğrendik. Pek çok yeni oyun kendini gösterdi. Ben de bu gösterilen oyunlar arasından ana bu acayipmiş dediğim oyunları sizler için derledim. Tabii de kendim için <laughs> derledim. Misal ne var? Prince of Persia The Lost Crown var. Daha önce söylentisi dönen bir oyun olmuştu aslında ama aradan zaman
Ben Prince of Persia'yı P S P'de oynardım küçükken. Ondan sonra P S P'den sonra bir daha hiç böyle bir oyunu oynamadım. Mesela aslında bunu deneyebilirim ya.
geçince unutuldu gitti yani. En azından ben unutmuştum böyle bir şeyin yapıldığını. Bu oyunun Prince of Persia Remake'le bir ilgisi yok. Tamamen yepyeni bir proje. Ve gördüğünüz üzere bir yandan görünümlü aksiyon macera oyunu kendisi. Böyle iki D aksiyona giriyorsun, zıplıyorsun, kaçıyorsun, vuruyorsun, ediyorsun. Oyunun fragmanını izlediyseniz, müziklerini duyduysanız böyle gangsta tarzı bir müzik seçimi falan var. Ve düşününce de diyorsun ki ulan Prince of Persia ile bunun ne alakası var? Ama hakkını yemeyeyim, seride bu tarz değişikliğini ilk kez görmüyoruz aslında. Warrior Within'de de orijinal oyuna göre çok sert bir tarz vardı. İlk oyunda çok masalsı bir atmosferle takılırken ikinci oyunda metal müziklerle bam bam giriyorduk insanlara. Bakılınca oradaki tarz değişikliği de bayağı keskin bir değişiklikti aslında. O yüzden buradaki değişikliğe de o gözle bakıyorum yani. Hani onu eleştirmediysem bunu da eleştirmeyeceğim. Çıktığında oynayacağım, bakacağım.
Ha ama çıktıktan sonra baktık oyun leş gibi, o zaman bam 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 eleştiririz.
<laughs>
Ama şaka bir yana oyunun iyi olacağını düşünüyorum.
Oyunla alakalı umut beslememin en büyük
Yani ben çok küçükken oynuyordum ama eğleniyordum ya P S P'de oynarken. Böyle atlamalı atlamalı o tuzaklara çarpmamaya çalışıyordum falan. Keyifli diye hatırlıyorum.
sebebi de oyunun arkasındaki ekip aslında. Rayman oyunlarını yapan ekip geliştiriyor bu oyunu ki bu Rayman'ler hakikaten çok eğlenceli oyunlardı yani. Bu kez belli ki çok daha epik bir şey yapacaklar yani. O türde iş yapmayı biliyorlar, o türde iyi işler yaptılar. Burada daha da iyisini yapacaklar. Ha niye biz hiç Prince of Persia'yı böyle çok büyük bir oyun olarak görmüyoruz derseniz de her zaman söylediğim şeyi bir daha söyleyeyim. Assassin's Creed serisi bu kadar popülerken, bu kadar ortadayken Prince of Persia'ya aynı parayı harcamazlar. Çünkü ikisi de birbirine çok benziyor.
Bu Valhalla değil mi?
Yapı olarak, atmosfer olarak demiyorum. Oynanış anlamında çok benzerlikleri var. Ve Assassin's Creed serisi deli gibi satıyorken de Prince of Persia'yı biraz daha böyle konumlandırmaları hiç olmamasından daha iyi bence. Bir de Prince of Persia'nın orijinali zaten buradan çıktığı için aslında bir şey de diyemiyorsun yani, orijinali bu işte. Ben Lost Crown'dan umutluyum, iyi bir oyun olacağını düşünüyorum açıkçası, umutla bekliyorum efendim. Spider-Man iki. Yeni bir detay yok bu oyundan ama çıkış tarihini paylaştılar, onun için buraya aldım. yirmi Ekim'de oyun geliyor.
yirmi Ekim.
Bir de oyunda yer alacak Venom karakterinin Eddie Brock olmadığını söylediler. Öyle bir soru geldi, Eddie Brock mu diye, yok dediler, Eddie Brock değil, kim olduğunu oynayınca göreceksiniz. Gizem yaptılar, iyi yapmışlar, iyi bakalım, çıkınca görürüz.
Allah Allah.
Lies of P. Bu oyundan
Lies of P. Bu oyunu hatırlıyorum.
bahsetmeyeceğim. Bloodborne'dan büyük esinlenmiş bir Pinokyo hikayeli Souls oyunu aslında. Ama demosu çıktı, ona haber vermek için aslında ben de burada konuşuyorum şu an. Eğer merak ediyorsanız siz de gidip indirebilirsiniz demosunu. Star Wars Outlaws. Ubisoft tarafından geliştirilen ilk açık dünya Star Wars oyunu olarak tanımlanan oyunu da görme şansına eriştik. Oynanış göstermediler ama bugün yarın gösterirler diye düşünüyorum. En azından bir tık daha detaylı bir şey anlatırlar diye umut ediyorum. O yüzden şimdi çok detayına inmeyeceğim. Konsepti anlatan bir sinematik yayınladılar. Konsept bence umut vaat edici duruyor. Bir kelle avcısını oynuyoruz. Ben bir Jedi'yi mi oynarız diyorum.
Kaçağı oynuyormuşuz.
Yani bir açık dünyada Jedi olarak gezmek isterim açıkçası. Umarım Jedi'lik namına da bir şey vardır içeride. Artık detaylarını görünce konuşuruz. Hellblade
Ama ben bu Star Wars oyunlarını falan oynamak istiyorsam onu bir soracaktım size mesela, almadım o yüzden. Star Wars oyunlarını oynamak istiyorsam kesinlikle izleyeyim değil mi Star Wars serisini?
Diğer türlü bir şey anlamam herhalde. Değil mi? Kesin izleyeyim, tamam. Okey.
iki. Hellblade oyunu takdir eden bir insanım. Hellblade ikide iple çekiyorum. Hellblade'i yapan firmayı da severim. Önceki oyunlarını da sevmiştim. Hellblade'i de sevmiştim. İkinci oyunu da bekliyorum. Yani bak bu kadar oyuna karşı duygularım pozitif. Ama
Hellblade iki bizimkiler de çok övüyordu. Kordiler övüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Hatta bir trailer'ı trailer'ı biraz değişikti bu oyunun.
Ama yeter kardeşim. Vallahi yeter. Oğlum şu oyunu artık bir gösterin lan. Daha, daha ne kadar sinematik atmosferli fragman gösterip duracaksınız ya.
Ha, sinematikler vardı.
Oyun duyurulalı çok zaman geçti. Hala daha nasıl oynandığını, oynanışta ne barındırdığını göstermiyorlar. Belli ki buraları yapmadınız ya da yani inatla göstermek istemiyorsunuz. Ben anlamadım yani. Ya burada bir şey saklıyorsunuz ya da burada bitmedi. Başka bir cevabım yok. Yani her seferinde hikayeyi gazlandırıp duruyorsunuz. Tamam, hikayenizi merakla bekliyoruz. Çıkınca hikayeyi bak böyle dikkatle oynayacağım. Bak böyle bakacağım hikayeye. Ama bir nasıl oynandığını bir acık gösterin ya. İlk oyuna çok benzer bir şey yapacaksınız diye bir korkum var şu an, onu söyleyeyim size.
Demek ki yetiştirememişler daha.
Sanki bunlar hikayemiz çok sevildi abi, full hikaye abanalım demişler de oynanışı çok geliştirmemişler gibi bir hissiyat verdiler bana.
Keşke.
Ki bu firma, yani bu oyunu yapan firma oynanış anlamında da çok kalburüstü firmadır aslında. Yani Hellblade'deki oynanışlarını ben eksik buluyorum. Bence tüm aksiyon oyunları arasında en eksik oynanışlı oyun Hellblade'ti. O yüzden devam oyunlarını yardıracaklarını düşünüyorum ama bir yandan da şüpheliyim, hadi bakalım. Çıkış tarihi bile net değil, iki bin yirmi dört dediler geçtiler.
iki bin yirmi dört.
İnşallah iki bin yirmi dört be. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi Phantom Liberty.
Aldım. Hiç Cyberpunk oynamama rağmen oynamamama rağmen aldım. Ucuz fiyatı artar diye aldım. İlla ki bir gün oynarız.
Phantom Liberty için gösterilen fragman çok etkileyici bir fragmandı. Sinematik anlamda, teknik anlamda, hani oyunun hikayesi, evren anlamında çok çok güzeldi ama tabii oynanışta ne göreceğimizi hala da tam net bilmiyoruz. Fakat büyük ve geniş bir D L C olacağını tahmin ediyoruz. En azından Witcher örneklerine baktığımızda o hissiyatı veriyor bu D L C'de. C D Projekt Red D L C yapma konusunda günümüzün en popüler firmalarından bir tanesi. Witcher D L C'lerini çok özenerek yapmışlardı. Cyberpunk'a da belli ki benzer hassasiyet yaklaşıyorlar. Bu arada D L C'yi oynayan birkaç insan olmuş. Onların yorumlarına baktım, çok pozitif yorumlar yapmışlar. Ve aralarında iddialı konuşanlar da var. Mesela biri oyun baştan aşağı bu D L C ile değişmiş diyor. Yeni combat mekanikleri eklenmiş diyor. Skill ağacını diyor komple elden geçirmişler diyor. Bu D L C için yeni bir açık dünya yaptılar. Bu açık dünyanın çok büyük olduğunu söylüyor. Yeni silahlar var, yeni mekanikler var, hack sisteminde değişiklikler var.
Allah Allah.
Yani bayağı bir şey el atmışlar. O yüzden farklı
Ama biz önce normal Cyberpunk oynarız, sonra D L C'ye bakarız. elli saatmiş D L C. Çüş. Bildiğin oyun lan o zaman.
bir Cyberpunk oynayacağımızı iddia ediyor. Mekaniksel anlamda da bu kadar değişmiş bir oyun varsa karşımızda gerçekten Cyberpunk iki bin yetmiş yedi bir daha oynanır bu şekliyle dedirtebilir bana. Yine de gaza gelmeyeceğim. Çıkınca göreceğim. Tam bu noktada videomuzun destekçisi Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra'ya da değinelim. Daha önce elimdeki bu telefonla mobil platformların en sağlam yarış oyunları Ultra. Detay gidip bakabilirler bilgilerine. Warhaven. Aslında bir süredir kapalı betası devam eden bir oyun. Siz de katılabiliyorsunuz kapalı betasına. İş çok temel anlatacak olursak da aslında For Honor benzeri bir oyun. Online bir oyun. Düşmanlarla mücadele ediyorsunuz. Yakın dövüşe giriyorsunuz. For Honor'a göre tabii savaşlar çok daha kalabalık, çok daha kaotik geçiyor. En azından benim gözüme öyle geldi. Bu da kendi tarzını oluşturmuş bir oyun izlenimi verdi bana. Eğer bu tarz oyunlara ilginiz varsa, böyle online kapışmalara girmeyi seviyorsanız Warhaven'da takipte kalmakta fayda var. Dediğim gibi oyunun kapalı betasına da katılabilirsiniz. Aklınızda olsun. Alan Wake iki. Detaylarını görmeyi duymayı
Bu oyunu çok bekliyorum bak. Bu oyunu deli gibi bekliyorum. For Honor'ı bir oynamadım be Merdo. For Honor hangi oyundu ya?
Ben bunu almışım ya. Hiç oynamamışım, almışım. iki bin yirmide almışım. He, bu oyun. Tamam. Hatırladım ben bu oyunu. Kordiler mi oynuyordu bunu? Kim oynuyordu lan? Herkes oynuyormuş amına, bir ben oynamamışım.
Çıkmaya beklediğim de var. Dediğim gibi oyunun kapalı betasına da katılabilirsiniz, aklınızda olsun. Alan Wake iki.
Alan Wake iki.
Detaylarını görmeyi duymayı beklediğim oyunlardan bir tanesiydi.
Bu oyunu çok merak ediyorum.
Ne mutlu ki gördük. Şimdi ilk Alan Wake oyununu oynamışsınızdır, oynamadıysanız da duymuşsunuzdur. Bir korku atmosferli aksiyon oyunu aslında. Alan Wake iki ile de arasında bayağı bir zaman var. Çıkalı çok oldu Alan Wake yani. Bu oyunla birlikte yapımcıların söylediği bir şey var. Bu bizim yaptığımız ilk gerçek korku oyunu olacak diyorlar. Yani ilk Alan Wake oyununu pek korkudan saymıyorlar ki aslında doğru, çok da korkunç sayılmaz. Alan Wake iki ile beraber işlerin biraz daha korkutucu olacağını söylüyorlar.
Hadi bakalım.
Bunun dışında oynanış anlamında işin içine araştırma da katmışlar. Yani sadece aksiyon korku üzerine gitmemişler, bir araştırma durumu da var. Hatta aksiyon tarafının ilk oyun kadar yoğun olmayacağı da söyleniyor. Bu kez biraz daha gerilim unsurunu arttıracaklar. Az çatışmaya gireceğiz ama öz çatışmaya gireceğiz.
İşte.
Oyunun akışı şu şekilde olacak. İki tane ara
Bayağı bildiğin Resident Evil gibi olmuş o zaman. Yanlış mı anlıyorum? Yanlış anlamıyorum değil mi?
gerilim unsurunu arttıracaklar. Az çatışmaya gireceğiz ama öz çatışmaya gireceğiz. Oyunun akışı şu şekilde olacak. İki tane ara karakterimiz var. Bu karakterlerden bir tanesi yeni ara karakterimiz Saga, diğeri de Alan Wake zaten. Bu Saga isimli ana karakterimiz bir F B I ajanı. Oyuna başlarken Saga ile başlıyoruz. Saga'nın hiçbir mevzudan haberi yok. Yani ilk oyundan olmuş ne bitmiş hiçbir şey bilmiyor yani. Fantastik şeylerden de haberi yok. Bir dava geliyor önüne ve onu çözmeye çalışıyor. Onun için de etrafı araştırmaya başlıyor. Araştırırken de bazı garipliklere denk geliyor. Bu gariplikler de Alan Wake'in hikayesiyle alakalı ona bir şeyler anlatmaya başlıyor. Aslında yapımcılar bu konsepti biraz da ilk oyunu oynamayanlar için tasarlamışlar. Hatta diyorlar yani ilk oyunu oynamadıysanız da problem yok. Burada siz hani biz hikayeyi
Tamam. İlk oyun oynamama da gerek yok o zaman. Baba. Bir şey diyeyim mi? Bak Eylül Ekim'de çok güzel oyunlar oynayacağız. Bak. Eylül Ekim'i bekleyin. Nasip olursa, hala burada olursak.
anlatacağız ne olup ne bittiğini. Saga ile bir süre oynadıktan sonra ise bir başka karaktere daha erişimimiz açılacak, Alan Wake'e. Alan Wake'le de daha karanlık, daha böyle tekinsiz yerlerde, daha fantastik kısımlarda aslında yol kat etmeye çalışacağız. Peki hangi karakteri ne zaman ve nasıl yöneteceğiz? İşte o kısmı tamamen bize kalmış durumda. Yapımcı söylediği şey şu: istediğiniz karakteri istediğiniz zaman geçin. Yani ister bir Saga ile oyna, bir Alan Wake'le oyna, istersen Saga ile oyunu oyna oyna sonuna kadar gel, sonra Alan Wake'e dön, ondan sonuna kadar gel.
Ha istediğim...
Yani olay tamamen sana kalmış.
Ha.
Tabi Saga ile Alan Wake'in hikayelerinde belli noktalarda kesiştiğini söylüyorlar. Ama illa bununla oynamak zorundasın veya şimdi şununla oynayacaksın diye bir şey yok. Biraz kendi temponu ayarlamana müsaade etmişler. Enteresan bir karar olmuş, hoşuma gitti.
Farklı bir karar harbi lan.
Ama bir yandan da acaba hangisiyle oynamam gerekiyor lan diye tribe de sokabilir beni. Öyle takıntılı olanlar varsa hikayeyi eş
Mesela şu an direkt aklıma takıldı ya, Rayedik yayında. Abi eline geç. Abi şu kız oynama, eline geç. Abi. <laughs> Alo.
Direkt bak kafamda canlanıyor.
Yaşamak istiyorum diye. Onun da ipucunu vereceklerdir büyük ihtimalle. Burada Alan Wake'e geçmeni tavsiye ediyoruz derler diye düşünüyorum. Saga tarafında işlerin araştırma kısmının da ön plana çıkarılması enteresan olmuş. Bir pano yapmışlar böyle, orada davaları falan takip edebiliyorsun. Yani beklediğimiz o klasik Resident Evil'larda gördüğümüz korku aksiyonun dışında bir şeyler olacak burada, o belli. Ama Alan Wake iki için Remedy çok heyecanlı. Ben de onlara güveniyorum. Hadi
Abi kafayı yiyeceğim Burhane salak. Abi Alan Wake dururken kızla oynuyor. Çıldıracağım. <laughs>
bakalım, kolay gelsin, bekliyorsun. Warhammer Space Marine iki. Gears of War tipi saf aksiyon oyunlarını
Bu oyun çok havalı duruyordu. Bu oyunun ben bir oyunu daha kaydetmiştim.
seven biri olarak beklediğim bir yapım bu oyun. Zaten pek çok videoda söylemiştim bunu bekliyorum diye. Çok uzun olmasa da daha detaylı bir oynanış gösterdiler. Yani çok şükür gösterdiniz abi, sağ olun yani. Çünkü bayağıdır göstermiyorlar bir şey. Bu oyundan en iyisi ne bekliyorsun diye soruyorsan hiçbir şey beklemiyorum. Saf bir aksiyon bekliyorum. Onun için hiçbir özel beklentim yok. Sizin de böyle saf aksiyon iştahınız varsa siz de bekleyin. Avowed. Obsidian tarafından geliştirilen bir oyun Avowed. Neden Obsidian ismini alıyorum? Çünkü bu Obsidian şahane rol yapma oyunlarıyla bildiğimiz bir firma. Avowed için de söylenen şey şu: bu bir rol yapma deneyimi. Hem de sağlam bir rol yapma deneyimi. Fakat fragmanını izlediğimde diyorum ki bu bir rol yapma deneyimi değil lan. Çünkü fragmanı tam bir aksiyon gibi duruyor. Yani oyunun yapımcısı Obsidian olmasa, rol yapma oyunu diye özellikle altını çizmeseler ben hani derim ki herhalde Doom benzeri bir aksiyona girme oyunu. Çünkü
Biz herhalde oynamayız bunu ya. Ya kendi adıma konuşuyorum. Simal yirmi altıncı yayınmış, hoş geldin.
gösterilen şeyler bana rol yapma namına bir şey anlatmadı yani, ama böyle üstüne basa basa konuştuklarına göre herhalde hakikaten var bir şey. E tabii ben gene gün sonunda böyle aşırı yüksek bütçeli bir oyun görmeyi beklemiyorum ama en azından keyifli bir şey çıkacak diye umut ediyorum. Mortal Kombat bir. Dövüş oyunlarını çok oynayan bir insan değilim artık yani ama hikaye modları sebebiyle Mortal Kombat serisinde tüm dövüş oyunlarından bir tık daha yakın olduğumu itiraf edeyim. Çünkü
Abi hikaye modu çok güzel Mortal Kombat'ın. Bak beraber oynadık baba, çok güzel. Ben hep oynuyorum. Harbi keyifli.
tek başına girip oynaması falan da eğlenceli, illa dövecek birini aramıyorsunuz. Bu Mortal Kombat birde de seri aslında bir reboot yiyor. Her şey sıfırlanıyor gibi düşünebilirsiniz. Hikayesi olarak bu durum yeni olasılıklara yelken açtıracaktır firma için. Ama bunlara gelene kadar şu görüntüye bakmak lazım. Ben grafiklere acayip düştüm ya.
Çok güzel.
Hakikaten animasyonun akıcılığı falan çok iyi olmuş oğlum.
Harbi çok güzel.
Uçmuşlar yani. Kombolar arasındaki geçişler falan da çok iyi duruyor. Yani.
İşte bu. Ne olur bana önden bir versinler bu oyunu. Ne olur ya. Bir tek bu oyun için yalvarıyorum ya. Bak ömrümde hiçbir oyun için böyle şey yapmadım. Vallahi çok istiyorum ya.
Yani teknik olarak çok kaliteli bir oyun olacağı belli. Oynanış anlamında da Mortal Kombat serisi son oyunlarda çok iyi işler çıkarıyor. Burada da aksi olacağını düşünmüyorum. Path of
Baba ben Ağustos'tan itibaren bak aha şu şey var ya, aynı böyle şey yapacağım. Nerede o? Bu ne la? Şu.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Ağustos'ta ben direkt böyleyim. Mortal Kombat'a her gün mail atacağım.
Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda.
Her gün mail atacağım. Buradayım. Bak beni unutmayın. Warner Bros. Mortal Kombat. I'm here.
Exile iki. Aşırı kısa ama bir o kadar da etkileyici bir video yayınladılar Path of Exile iki için. Kendisi Diablo benzeri ücretsiz bir kesbiç oyunu aslında.
Pekko yirmi kişi abone etmiş, eyvallah.
Ve ilk oyuna göre animasyon kalitesi anlamında, grafiksel anlamda bu da çok iyi bir sıçrama yapmış. Detaylarını Temmuz'da paylaşacaklar, takipteyim. Remnant iki. İlkine bir türlü kanımın ısınmadığı oyunun devamı geliyor. Yeni bir videosu paylaşıldı, devamının geldiğini biliyorduk ama bu videosu biraz daha ayrıntılı
Biraz karakterler havalı duruyor bak bu oyunda.
görmemizi sağladı. Tabii ki bu da teknik olarak çok daha rafine duran bir oyun.
Akos hoş geldin.
Yani izlerken şey dedirtti yani, belki ben de bu kez sarabilirim dedirtti. Eğer oyunu hiç bilmiyorsanız oyunun mevzusu şu: silahlı bir Souls oyunu gibi düşünebilirsiniz. Zorluğu var, silahlı aksiyonu bol, yakın dövüş aksiyonu var. Co-op da oynayabiliyorsunuz, arkadaşlarınıza girip bir şeyler kesebiliyorsunuz. Bunun üzerine kurulu bir aksiyon sunuyor. Burada çeşitliliği arttırmışlar gibi, düşmanlar daha fazla gibi, mekanlar çok daha etkileyici gibi. Çıktığında bakacağız. Clockwork Revolution. Bu oyuna dikkat edin arkadaşlar. Bu oyun büyük bir sürpriz yapabilir, büyük bir hit olabilir, çok acayip bir macera sunabilir. R P G'nin babaları tarafından yapılan bir oyun bu. Ben bu oyun fragmanı ilk gördüğümde biraz hayal kırıklığım oldu çünkü sadece F P S oyunu yapacaklar zannetmiştim. Yine fragmanı F P S ağırlıklı olduğu için. Fakat sonrasında açıklama yaptılar. Bu oyun bildiğin hardcore R P G mekanikleri de barındıracakmış arkasında. Oyunun arkasındaki isimlerin rol yapma oyunlarıyla arası o kadar iyi ki yani bu oyunda olabilecekleri hayal etmek beni çok heyecanlandırdı. Atmosfer
Mesela sizin gözünüzde en kral rol yapma oyunu nedir arkadaşlar? Mesela Witcher üç bir rol yapma oyunu değil mi? Yanlış bilmiyorum. Skyrim mesela ha. En kralı ne mesela bunların? San Andreas Multiplayer, Samp, Skyrim. R D R'de rol yapma oyunu olarak mı geçiyor? Allah Allah. R D R iki rol yapma oyunu değildir lan. Siz yanlış biliyorsunuz bence onu ya. Oğlum siz rol yapma oyununu acaba arkadaşlar G T A beş falan yazıyorsunuz. Siz acaba bu rol yapma oyununu role play ile mi karıştırıyorsunuz? Bak bu rol yapma oyunları dedikleri R P G. Mesela M M O R P G, normal R P G falan. Siz normal R P ile karıştırıyorsunuz herhalde ya. O zaman C S G O ya. Siktir git. <laughs> Witcher üçte Skyrim çok yazıyorsunuz. Tamam. O zaman Among Us aynen.
kuvvetli duruyor. BioShock esintisi var deniliyor ki zaten artık Steampunk ne görsek BioShock diyesimiz geliyor. O yüzden şaşırmadım BioShock yakıştırması yapılmasına ki ben de kendim BioShock dedim yani.
Koray mı geldi lan? Hoş geldin.
Ama burada vaat edilen şey iyi hikaye anlatılan bir F P S oyunundan ziyade rol yapma mekanikleriyle de süslenmiş iyi hikaye anlatmasını umduğumuz bir F P S oyunu çıkması. O yüzden diyorum bu oyun büyük bir hit olabilir diye yakından takip edeceğim Clockwork Revolution'ı. Kunitsu-Gami Path of the Goddess. Capcom'un ismini okuması zor oyunlarından bir tanesi daha. Şimdi bu oyun klasik bir aksiyon oyunu gibi duruyor ama inanılmaz Japon öğeleriyle, yani Doğu Uzak Doğu öğeleriyle beslenmiş bir oyun gibi.
Ya izlerken gözüm ağrıdı açıkçası ama hani bir aksiyon oyunu Capcom yapıyor, neden takip etmeyelim ki deyip listeme aldım, takip ediyorum.
Ben mesela oynamam herhalde bunu.
Fable. Fable eskiden çok meşhur olan bir oyun üçlemesiydi aslında.
Fable.
Özünde mizahi unsurlar bulunan bir açık dünya aksiyon rol yapma oyunuydu kendisi. Şimdi tekrardan bu markayı alevlendiriyorlar yani tekrardan reboot attılar böyle, markayı cilalladılar, bir daha önümüze sunacaklar. Yapsınlar da, Fable markasını severim, hep bir kanım ısınıktır Fable'a. Fragmanı ilk kez gösterdiler ki görsel olarak şık duruyor, etkileyici şeyler de var fragmanda, hemen mizahi unsurları da korumuşlar, bu da güzel.
Güzel duruyor lan.
Ama oyunun çapını pek anlayamadım ben yani. Bir devle kapışma sahneleri vardı kısa kısa gösterilen.
Abidin.
Ama bunu izlesem böyle kafamda şey kalır. Herhalde devlerden kaçtığımız bir mini oyun falan mı bu acaba diye düşünebilirdim yani. Bence markayı bilmeyenler için pek durumu özetleyen bir şey olmamış bu.
Güzel duruyor la.
Çünkü Fable sadece sinematik bir aksiyon değil abi. Asıl malzeme var orada, onu çok fazla göstermediler. O yüzden onu bekliyorum ben açıkçası. Onu görünce anlayacağım Fable'ın ne seviyede bir oyun olabileceğini. Ama bu gösterdikleri sahne teknik olarak etkileyiciydi. Final Fantasy yedi Rebirth. Geçtiğimiz yıllarda çıkan Final Fantasy yedi Remake'in devam oyunu geliyor. F F yedi Remake olarak anacağım kendisini. Ne kadar sevdiğimi söylemiştim önceki videolarında. Orijinal F F yediyi oynayanların pek sevmediği tarafları var bu oyunla alakalı. Ama ben orijinalini oynamadım ve bu oyunu çok severek <laughs> oynamıştım. Bu da orijinal F F yedi oyununu baz alarak yapılacak bir oyun olacak. Mevzudan kafası karışan varsa şunu söyleyeyim. Bir tane orijinal F F yedi oyunu var. Bu orijinal oyun çok büyük, çok geniş bir oyun. Bunu remake yaparlarken de parçalara bölüyorlar işte. İlk kısmını alıyorlar, büyütüyorlar.
He.
F F yedi Remake olarak sunuyorlar. Şimdi ikinci kısmını alıp yapıyorlar. Bunu da Rebirth olarak sunacaklar. Bu ikinci kısımda bitecek mi bitmeyecek mi oyun, yoksa üçüncü kısmı olacak mı onu da göreceğiz. Bu arada oyunun yapısını, aksiyonunu korumuşlar gibi duruyor.
Ben oynamam herhalde bunu ya.
Görsel kaliteyi çok çok iyi hale getirmişler. Zaten ilk oyunda da çok çok başarılıydı. Çıkmasını beklediğimiz oyunlardan biri oldu. En dikkatimi çeken oyunlar bunlardı ama birkaç oyun daha var böyle hızlı hızlı adını anmak istediğim. Mesela bunlardan biri Cities Skylines iki. Ben bir Cities Skylines oyuncusu değilim ama böyle bir oyun geliyor. Bunu da listeye almasam olmaz şimdi. Bu da gelecek yani. Çıkış tarihi falan açıkladılar. Meraklısı çok. Payday üç benim gene pek ilgim olduğu bir oyun değil.
P D ikiyi hiç oynamadım ama P D üç oynamak istiyorum. Slender yirmi beş iki abonelik hediye etmiş, eyvallah.
Payday severler baksınlar, yorumlasınlar ama çok bekleniyordu bu oyunun videosu. En sonunda çıktı. Ne düşünüyorsunuz siz söyleyin abi. Eleştirenler olmuş çünkü Payday ikiye çok benziyor falan bu diye ama yorumlar sizde. Metaphor çok şık gözüken bir J R P G gibi duruyor yani. Kendine has bir tarzı var. Hani Persona tarzını da hissettirdi bana ama bir yandan da farklı bir şey yapıyoruzu verdi bana. Çıktığında bir takip edeceğim. Çok pozitif eleştiriler alırsa bunu bir oynamak istiyorum açıkçası.
Rainer hoş geldin.
Jusant. Atmosfer olarak çok hoşuma gitti. Görsel tarzı da çok hoşuma gitti.
Aa, atmosfer harbi güzel duruyor la.
Bir tırmanma macerası sunacak, o kısmı belli. Bunun içinde ne mekanikler var, ne gibi şeyler var, onu da çıktığında göreceğiz.
Baksana çok tatlı duruyor la.
Son olarak bahsetmediğim bir oyun var, Starfield. Evet, küçük minik bir oyun kalmıştı Starfield. Ondan da bir bahsedeyim diyeceğim ama bahsetmedim. Neden bahsetmedim? Çünkü onu ayrı video yapacağım. O kadar uzun, o kadar güzel şeyler gösterdiler ki beynim yani uçtu gitti. Dedim ki ben bunu burada kısa bahsedersem hakkını yerim. Ben bunu şöyle güzel geniş bir video yapayım. O yüzden Starfield'ı oraya saklayacağım. O özel videoyu saklayacağım. Orada detaylıca konuşuruz. Ne gördük, ne etti, gördüklerimizden heyecan
Bu oyunu da çok konuşanı duydum bu arada, bu Starfield'ı.
heyecanlanmalı mıyız yoksa kendimizi frenlemeli miyiz? Gaza girmek güzel mi kötü mü? Bir bunları değerlendiririz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Burada listede en, bak en çok oynamayı bekle. Bak, oynayacağım oyunları muhtemelen söylüyorum size. Spider-Man ikiyi muhtemelen bir denerim. Sararsa oynarım. Lies of P'yi bilmiyorum yani, güzel duruyordu da belki oynamayabilirim.